Nasıl ki Kutsal Kitap Rab İsa Mesih'in dünyaya egemenliğini kurmak için ikinci gelişini ve öncesinde yaşanacakları peygamberlik ediyorsa, Müslümanlar için de İslami kaynaklar bir Mehdi karakterinin aynı şekilde gelişini bildiriyor. Peki biz Hristiyanların bunu anlaması neden önemli? Çünkü son günlerde Mesih karşıtının açığa çıkmasında İslami ülkeler başrolü oynayacak. Günümüzde özellikle yeni nesil hem muhafazakar hem de ılımlı Müslümanların İslami eskatolojiye eğilimleri artıyor ve misyonlarını bu bilinçle gerçekleştiriyorlar. Öyle ki devlet yöneticilerinin, Diyanet'in, mahalle camilerinin, ilahiyat fakültelerinin ve medyadaki kanaat önderlerinin dilinde halkı yönlendiren İslami bir eskatolojik mesajın sözleri var. Bu çerçevede gerek o kişileri müjdelemek adına gerekse kendi anlayışımız, imanımız ve doğru bir beklentiye sahip olmamız için İncilsel eskatolojiyi çalışmamız şarttır. Bu konuyu detaylı olarak pazar günü saat yirmi birde özel konuğumuz ve sizlerle birlikte interaktif bir şekilde canlı yayında konuşacağız.